Sağlık olsun, ne yapalım.
Ali, sen olsan çıkarırdın tabii ki de.
Ben çıkarırdım onu zaten, evet.
Ama o da soruyu belki de cevaplayamayacaktı. Hiç giremeyecektiniz o zaman da.
Yani yapacak bir şey yok hocam.
Yani yapacak bir şey yoktu. Hadi açalım kapıyı. Gel yukarı. Beren.
Aç.
Belki bir 10 saniye daha olsa.
Baba çık deseydin ya ya. Uf, çok üzüldüm. Tüh. Olmadı ya.
Neslihan'ın da yüzü asıldı çok. Neslihan, bir yorumun var mı?
Maalesef yok.
Allah çıkaracaktık ya şunu.
Şaka falanmış.
Kısmeti olmadı. <laughs> Canın sağ olsun.
10 saniye, 10 saniye daha olsa motosikletten, yani kapıyla senin aranda motosiklet vardı zaten.
<laughs>
Çıkman da zorlaşmıştı.
Evet.
Motosikleti bırakacaksın, kaçacaksın, kendini öyle bir kapatmıştın ki yola.
<laughs> Yol hizasında kalmıştın o yüzden.
Kısmetliymiş dediğiniz gibi.
Hayırlısı. <laughs>
Hayırlısı. Peki. Sağ olun geldiğiniz için.
Çok
Sağ olun, var olun.
Yarışmanız için teşekkürler Ceren.
teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Maalesef motosikleti çıkaramadılar. Kapanmadan Kazan yeni yarışmacılarıyla devam ediyor. Kapanmadan Kazan'da yarışmak üzere iki kardeş geliyor. Duygu ve Anıl. Duygu 24 yaşında üniversite öğrencisi. Anıl da 22 yaşında atlet. Duygu ve Anıl Kapanmadan Kazan'da. Hoş geldin Anıl.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin Duygu. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok iyi. <laughs>
Atletsin.
Evet.
Çok da başarılı bir atletmişsin. Çeşitli başarıların varmış.
Evet.
Anlatır mısın kısaca?
Atletim, profesyonel olarak yapıyorum.
400 metre.
4 metre, yani sadece 4 metre koşuyorum. İnşallah bakalım bugün de o yeteneğimi burada göstereceğim.
Sen de üniversite öğrencisisin.
Evet. Evet.
Hangi bölümde okuyorsun?
Almanca öğretmenliğinde okuyorum.
Almanca öğretmenliği.
Evet.
Bitmesi yakın mı?
Yakın değil aslında.
<laughs> Yakın değil.
<laughs> Bayağı var. Çok zor bir bölüm.
Niye? Ha.
Gerçekten. Buradan Almanca öğretmenliği okuyan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Gerçekten çok zor.
Kolay gelsin diyorsun.
Evet.
Peki çocukluğunuzda bir yere babanızın gizlice nedir o, anlatsanıza araca.
<laughs> Evet, onu ben anlatayım. Yani büyük olarak benim zaten. Erkek kardeşim, bir de amcamızın küçük bir kızı var, Kader.
Ha.
Biz Ardahanlıyız. Ardahan'da oturuyoruz. Oturuyorduk o zaman küçükken tabii. Babam Ardahan'dan şehirler arası kamyon şoförlüğü yapıyordu. İşte biz arkada kamyon şoförünün arka tarafında olan hani yatak kısmı olan yere biz saklanmışız yani.
Evet, o kısım var.
En büyükleri benim.
Yola çıkmadan evvel.
Evet.
Tabii yola çıkmadan evvel babam, ama haberi yok. Hiç kimsenin, yani aileden anne babanın hiç kimsenin haberi yok.
Kimin fikri bu?
Benim.
<laughs>
<laughs> Benim.
Biz de ses çıkarmıyoruz tabii, yani sessiz.
Aha.
Tabii babam bayağı bir işte Ardahan'ın Göle ilçesi var.
Ne kadar süre sessiz saklandınız orada?
Oraya kadar gittikten sonra işte ben yine baktım ki gidiyoruz. Hani güldük falan, dedim artık çıkalım. Çıktık, babam tekrar geri döndü, bizi bıraktı.
Geri döndüm.
Tekrar sizi bırakmak için geri döndü.
Evet, geri Ardahan'a döndü.
Kaç kilometre gitmiştiniz acaba? Baba da burada mı şu anda? Seyircilerin arasında mı?
Evet, burada. Evet.
35-40 kilometre falan gittik.
Kimler var başka?
Anne var, kardeş var bize.
Kız kardeşimiz var.
Kardeş var, baba var.
Evet.
Evet.
Merhaba diyelim onlara. Merhaba. Ne kadar gitmiştiniz?
Merhaba efendim, merhaba. Saygılar sunuyorum. Ben epey yürüdüm. Böyle bir 15-20 kilometre gittim. Baktım arkadan sesler gelir, ben şaşırdım. Şok oldum.
Aha.
Lan bu ne?
Korktunuz mu?
Korkmadım ama bunlar hemen ortaya çıktılar yatağın arkasından.
<laughs>
Görünce ben de şok oldum.
Hadi gerisin geriye dön.
Tekrar döndüm. Bunlara biraz fırça da atsam ama çocuk. Nihayet 3-4 yaşlarında. Tekrar getirdim, geri eve teslim ettim. Annesiyle çocukları arıyormuşlar. <laughs> Görünce sevindiler. Evet.
Peki anneye de verelim bir mikrofonu. Merhaba.
Merhaba.
Anne babanın da bir siparişi oldu mu içeriden?
Tabii tabii var, hepsini alacağız inşallah.
Ne var mesela?
Hayırlısı, evet, hayırlısı olsun.
Ya işte annem zaten hani ille de hani araba için yarışın dedi.
Aha.
Tek siparişi o zaten annemin.
Evet ya.
Bizim küçüğün kız kardeşin tablet isteği var.
Senin tableti kesin çıkaracağız bence.
İnşallah.
Çıkaracağız, çıkaracağız. Bana güven sen. Araba için yarışacaksınız demek.
Evet.
Herhalde atlet olan mı aşağıda olacak?
Evet, aşağıda.
Aşağıda ben olacağım.
Sen de burada soruları cevaplayacaksın.
Ben yukarıdayım. Soruları cevaplayacağım, evet.
Yarışmanın kurallarını kısaca hatırlatayım. Ondan sonra başlayalım o zaman.
Tamam.
Soruları soruyorum. Doğru cevap verdikçe saniye kazanıyorsunuz. Aşağıda kapılar açılıyor. İstediğiniz şeyleri toplayıp dışarıya çıkarıyorsunuz. Beşinci soru baraj sorusu. 10. soru hepsi senin sorusu. 10. soruyu cevaplarsanız hepsini kazanabiliyorsunuz.
İnşallah.
Beşinci sorudan sonra, barajdan sonra her soruyu görmeden evvel size tamam mı devam mı diye soruyorum. İki tane jokeriniz var. Bir tanesi o soru için yer değiştirme jokeri.
Yer değişti.
Yer değiştirme.
Diğeri de soruyu değiştirme jokeri ama şıklar aynı kalıyor. Saatin var, onu almam lazım.
Saat <laughs> vereyim.
Sende saat yok.
Ben de yok.
Şöyle vereyim.
Hazırlıklı geldim ben.
O zaman gitmeden evvel bir bak şuradan tablet nerede?
Seni.
Gördün mü?
Tableti göremedim.
Ben gördüm.
Sen gördün mü?
<laughs> Evet, sen bana
Sen
Sen
güven.
söylersin.
göremediğin için onun yönlendirmesini dinlemek
<laughs> Evet, beni iyi
Tamam.
zorundasın. Hadi alalım seni aşağı.
dinliyorsun, ben gördüm.
Hadi bakalım. Hadi ablacığım.
Kapanmadan kazan başlasın.
Hadi ablacığım. Hadi.
Hadi bakalım. Hadi inşallah.
Hadi kolay gelsin.
Sen gördün değil mi tableti?
Gördüm. <laughs>
İlk soru. 10 saniye kazandıracak. Hazır mısın?
Hazırım.
Haydi gelsin bakalım. Atasözüne göre papaz her gün hangisini yemez? Çorba, pilav, baklava, balık.
Bunu biliyorum ama inşallah yanılmam. Pilav demek istiyorum.
Pilav cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Peki.
Anıl, eğer cevap doğruysa içeride 10 saniye vaktin olacak.
Evet.
En kısa etap ne yapacaksın?
Evet. Bir girip çıkacağım.
Tabletin yerini sana tarif edecek kardeşin.
Tamam.
Dikkatli ol, kapanmadan kazan.
Hadi Anıl, sana güveniyorum.
İnşallah.
Duygu, sen bize pilav cevabını verdin.
Evet.
Bakalım cevap doğru mu? Doğru cevap, kapanmadan kazan.
Doğru Anıl. Anıl tablet ileride. İleride. Laptop çık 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 çık. Çık çık çık, bırak onları, çık.
Ay, Anıl girdi çıktı değil mi?
Evet.
Ben...
<laughs>
Bir dakika, bir dakika, sen tablete yönlendirdin ileride falan dedin ya, ben doğru cevabı dedim. Kapı açıldı, atlet girecek diye bekliyorum kaçırmayayım diye. Baktım bir şey yok, buradan bir şey geçti. Buraya döndüm, tablet döndü, dizüstü bilgisayar yok oldu. Bir baktım kapıcı Anıl çıkmış.
Ben inanın ben <laughs> kutu bir...
Ya yardım etmeye çalışıyordum, tableti gösterecektim. Girdi mi içeri?
Anıl girdi, ben yani en son çıktığını gördüm. <laughs> Yani nasıl girdi?
Anıl orada mı? Anıl?
Tablete odaklanmıştım ben de direkt
Dur ekran, Anıl buradaymış. Anıl bu ne hız?
tableti görünce dayanamadım. Bir daha girdiğimde tableti inşallah sen göremedim çünkü ben.
Bir daha girdiğinde tablet yok olacak.
Tamam. Bir dahaki girdiğinde ben seni yönlendiriyorum, iyi dinle.
Tamam hadi bakalım.
İçeriden neler çıkardığını söyleyeyim. DVD film seti, dizüstü bilgisayar, toplam değeri 2644 lira.
Oo. Süper.
İkinci soru 20 saniye kazandıracak.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor o zaman. Türkiye'ye göre zeytinyağlı yiyemeyen nasıl fistan giyemezmiş? Basma, saten, keten, pamuklu.
Evet. <laughs> Güzel bir türkü.
Biliyorsun.
Biliyorum. <laughs>
Nasıl bir şeydir? Mırıldan bakalım.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem ama. Bu kadar. <laughs> Ve cevabım basma <laughs> diyorum.
Güzel. Basma cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Ettik. Anıl, eğer cevap doğruysa 20 saniye vaktin olacak.
Evet.
Hangi oyunu başlatacaksın?
Gölge oyununu başlatacağım.
Tahmin etmiştim. Araba için yarışacaksın yani.
Araba için evet.
Ekranda gördüğünüz kahramanı kol hareketlerinizle yukarı doğru seri bir şekilde çıkartmalısınız. Karşınıza çıkan camı hem el hem de ayak hareketlerinizle kırmaksa yapmanız gereken diğer görev. Sol üst köşede görünen araba tamamen sarıya döndüğünde oyunu tamamlamış olacaksınız. Artık arabayı kapıdan dışarıya çıkartabilirsiniz. Sen bize basma cevabını verdin.
Evet.
Bakalım cevap doğru mu?
Doğru.
Doğru cevap. Kapanmadan kazan.
Anıl. Anıl tam ortaya geliyorsun. Anıl. Anıl tam ortaya. Kollarına daha hızlı hadi. Algılayacak seni hadi.
Hadi Anıl.
Hadi Anıl hadi. Hadi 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 hadi. Hadi Anıl hadi. Hadi hadi hadi. Çık çık Anıl çık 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 kolunu uzat.
Anıl, Anıl.
Oh çok iyi.
Kolunu uzatma. Anıl çıktı bile. Sen ko derken o dışarıda durmuştu.
<laughs> Anıl çok iyisin.
Bir tane yumruk vurdum herhalde.
Ne diyorsun Anıl?
Çok iyi. Arabayı alırız inşallah.
<laughs>
<laughs> Adam duramıyor şu anda bak.
Yerinde.
Durduğu yerde hareket halinde hala.
Çok iyiydi.
İçeriden bu sefer bir şey çıkaramadı.
Olsun.
Toplam ödül değeriniz 2644 lira hala.
Evet, süper. <laughs>
Üçüncü soru. 30 saniye kazandıracak.
Evet.
Gelsin mi?
Gelsin.
Hadi gelsin bakalım. Hangi futbolcu kariyeri boyunca yalnızca Galatasaray'da oynamıştır? Sergen Yalçın, Hakan Şükür, Mehmet Özdilek, Bülent Korkmaz.
Evet. En çok korktuğum sorulardan. Ya, futboldan anlıyorum aslında ama
Anıl'ın nasıldır futbolla arası o zaman?
Anıl gayet iyi ama erkek olarak tabii ki de hani zaten sporcu olduğu için o yüzden ben bu soruyu Anıl'a mı devretsem diye, yani sorumu değiştirsem diye düşünüyorum.
Bir erkek olarak yoksa sorumu değiştirsen?
Anıl bilebilir mi? Anıl. Ya aslında risk almak da istiyorum.
Risk almak, cevap vermek mi?
<laughs> Cevap vermek ama yok, almıyorum ya. Ben Anıl'ı buraya davet ediyorum.
Yer değiştirme jokerini kullanmak istiyorsun.
Yer değiştirme jokerini kullanıyorum.
Anıl gelir misin yukarı?
Geliyorum.
Ben puf diye şurada belirirsin diye beklemiştim ama tam böyle Anıl gelir mi?
Yok.
Anıl Bey sizin jokeri kullandı falan diye. Seni de aşağı alıyoruz.
Evet.
Ben gidiyorum inşallah Anıl.
Anıl doğru cevap verirse.
İnşallah. Dikkat et, yumrukluyorsun.
Tamam. Tamam.
Anıl ne diyorsun?
Şimdi keşke soru değiştirseydi. Devam etseydim. Hazır hızım almışken.
Sen hızı tekrar alırsın.
Tabii.
Onu dert etme de.
Şimdi Sergen Yalçın Beşiktaş'ta oynadı zaten. Hakan Şükür yıllarca Galatasaray'da oynadı ama Bursaspor'da da oynadığını biliyorum. Hakan Şükür'ün genç yani ilk zamanlarında hani transfer olduğunu biliyorum. Bülent Korkmaz hani Galatasaray şampiyonu hani UEFA aldığı zamanlar transfer oldu mu acaba bir Almanya takımına? Yani çok futbolcusunu gönderdi. Mehmet Özdilek Hiç duymadım. Galatasaray'da da yıllarca oynasa zaten kariyeri boyunca Mehmet Özdilek'i illaki bilirim. Ben Bülent Korkmaz diyeceğim.
Bülent Korkmaz cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Peki. Duygu.
Evet.
Eğer cevap doğruysa içeride 30 saniye vaktin olacak.
Evet.
Gölge oyununa devam mı?
Edeceğim.
Devam mı?
Devam.
Kolay gelsin. Sen bize Bülent Korkmaz cevabını verdin.
İnşallah doğrudur.
Bakalım cevap doğru mu? Doğru cevap.
Hadi abla hadi. Oo, hadi git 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 git. Duracağın yeri biliyorsun. Duracağın yeri biliyorsun. Yumrukla. Yumruk yumruk yumruk.
Duygu yumruk yumruk. Tekme yumruk.
Bak sen süre geri gel biraz. Geri gel biraz.
Olmuyor.
Sağa sola gel, sola bak biraz sol yap. Şimdi vur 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 vur.
Hah. Vur hızlandır şimdi. Tekme de at, tekme de at.
Süremiz var, vur vur vur. Hadi hadi abla, hadi abla. Hadi. Hadi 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 hadi. Süren var, süren var.
Biraz daha hızlı hareket ettir. Ha bak çok iyi oldu.
Süren var, süren var. Kır çık, kır çık. Kır çık çık çık. Kır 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 kır.
Kırmak üzere.
Kır kır kır. Çık şimdi, şimdi çık. Çık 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 çık.
Koş Duygu.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Yavaşladı kapıya ulaşırken.
Çok iyi, çok iyi.
Hafifçe bir çarptı ama gene de tamamen çıktı o da.
Evet. Evet.
Önce bir garantiye aldı böyle yapıp.
Evet.
<laughs> Evet.
Duygu ne hissediyorsun?
Aşağısı gerçekten çok zormuş. Yani evet, yukarıdan daha zormuş.
Değil mi? Heyecanlı. Biraz durduğun yerle ilgili problem yaşadın ki sen girmeden evvel de ben bunu söylemiştim sana.
Evet.
Hadi gel yukarı.
Tamam.
İçeriden bir şey çıkaramadı.
Bir şey çıkaramadık.
O yüzden toplam ödül değeriniz hala 2644 lira.
Çok iyi.
Çok iyi.
Mehmet Özdilek aslında çok iyi biliyorsunuz. Şifo Mehmet.
Şifo Mehmet, evet.
Aa, evet işte.
Doğru.
Seni alalım aşağı.
Alalım.
Hadi Anılcığım.
Ve dördüncü soruyla 40 saniyelik soruyla biz de devam edelim.
Evet.
Dördüncü soru geliyor. Hangisi Şanlıurfa ile ilgili değildir? Balıklı Göl, Kebap, İbrahim Tatlıses, Malazgirt.
Ha evet. Balıklı Göl Şanlıurfa'da ya da Gaziantep'te mi? Ama Balıklı Göl Şanlıurfa'da. Zaten İbrahim Tatlıses Şanlıurfalı. Ona eminim. Urfalı. Kebap Urfa kebabı var. Şimdi Malazgirt Savaşı var ama Urfa'da şu an tam emin olamadım.
Kebapla İbrahim